Pepi banyo yapıyor. <laughs> Merhaba Pepi. Bugün banyo gününde miyiz acaba? Tuvaletten sesler geliyor. Evet, karnımız çok ağrımış. <laughs> Evet, şimdi <laughs> karnımızı boşaltalım bakalım. Hadi. <laughs> Harikasın Pepi. Sifonu çekmeliyiz tabii ki. Ve temizliyoruz. Evet, işte oldu. <laughs> Şimdi bir kez daha. Güzel. Tabii ki ne yapacağız? Ellerimizi yıkamalıyız. Güzelce sabunluyoruz. Mavi bir sabun. Vay! Köpüklere bakın. Şimdi duruluyoruz. Ne güzel. Şimdi kurulayacağız. Kurulama zamanı. Hadi eller kurulansın. <laughs> Çok güzel. Mutlu bir gün. Şimdi senin için birkaç oyuncak hazırladım. Ve güzelce koku sıkıyoruz çünkü tuvaletten sonra biraz koku olabilir banyoda. <laughs> Bu hiç önemli değil. <laughs> Ne diyordum? Evet. Senin için oyuncak hazırladım demiştim. Hangi oyuncaklarını hazırladığımı merak ediyorsun, öyle değil mi? Önce şu güzelce kıyafetlerini çıkart bakalım. Aa, bunlar çok kirli. Sen çamurla mı oynadın yoksa? Ha? <laughs> Güzel. Makineye deterjan koyuyorum. Çünkü bunları anneler yapar. Evet, sana yardım edeceğim. Biraz da yumuşatıcı. Çamaşırlarının senin kadar yumuşak ve güzel kokmalı. <laughs> Çok güzel. Şimdi ise ayakkabılar, çoraplar, her şeyimiz çok kirli. <laughs> Bak ne güzel. Yıkanmaya başladı bile. Oo! Hadi makinenin düğmesine basalım. <laughs> Dönüyor. Hey! <laughs> İçeride yıkanıyorlar. Bu çok güzel. Şimdi ben durduracağım. Biraz daha suyunu sıkmalıyız bu çamaşırların. Oo, galiba oldu. <laughs> Bak ne kadar temiz, öyle değil mi? Çorapların, elbiselerin ve diğer eşyaların tertemiz. Üşüdün mü sen? Aa, affedersin. Seni unutmuşum. <laughs> Harika. Tamamdır. Şimdi ısındığımıza göre benimle gel bakalım. Senin için bir sürprizim var. İşte hazırladığım oyuncaklar tam da buradalar. Güzel. Banyo yapmadan önce biraz oyuncaklarla oynamayı seviyoruz.
<laughs> Bak bakalım. Baloncuk yapan ördeğin, balinan, balık, gemiler. Yuhuu! Ve çok güzel bir ayıcık. Bu oyuncakların çoğundan baloncuk çıkıyor. <laughs> Oo, ahtapotu gördünüz mü? Deniz yıldızı. Oo, üçgen, yıldız. Şu baloncuklara bakın. Farklı farklı şekillerde çıkıyorlar. Ha. <laughs> Çok güzeller. Şimdi kocaman bir baloncuk yap bakalım. Bana doğru üfle. Onları yakalamak istiyorum. <laughs> Hepsi çok güzel ve çok tatlı. En çok sevdiğin oyuncak hangisi acaba? Oo, şu balon balığına bir bakın. <laughs> Sanırım en çok ayıcığını seviyorsun. Çünkü bazen ayıcığınla uyuduğunu görüyorum. Bu da çok tatlı. <laughs> Aa, ben hepsine bayıldım. Şimdi fazla üşütmeden istersen şu dağıttığımız oyuncakları toplayalım ve ardından çıkalım. <laughs> Harika bir keyif oldu. Çok güzel. Sen çok akıllı bir kızsın Pepi. <laughs> İşte hu hu gemi. Ben gemi çok seviyorum. Çok çok seviyorum. <laughs> Evet. Bugün kahvaltını yaptın ama. Aha, şu haline bak. Sen dişini fırçaladın mı? Güzelce. Ah, burnumuz neden bu kadar dolu acaba? <laughs> Tırnaklarımızı keselim. Saçlarımızı tarayalım. Böylece bakımlı ve temiz görünmüş oluruz. Aa, hayır Pepi. Senin dişlerin neden bu kadar kirli? Ah, biraz diş macunu sıkacağım. Ama önce ellerimizi temizleyelim, değil mi? Temiz ellerle dişlerimizi fırçalamalıyız. Kirli ellerle dokunmak istemeyiz hiçbir şeye. <laughs> Harika. Şimdi gel bakalım. Biraz da şurayı düzeltmek istedim. Yüzündeki boyaları çıkarmalıyım. Dur, kımıldama. <laughs> Kımıldama, tamam tamam. Şimdi macunu diş fırçasına sıkıyoruz ve yap bakalım. Sapsarı dişler bembeyaz oldular. Her gün dişlerini fırçalamalısın Pepi. Öyle bir gün fırçalayıp bir gün fırçalamadan olmaz. Ya. <laughs> Bunlar senin sağlığın için önemli. Bakalım. Tırnaklarımıza bir bakıyoruz. Uzayan tırnağımız var mı acaba? Hareket ettirme lütfen. <laughs> Tamam. Şimdi dur. Evet, tamam mı? Ama ben kesemiyorum çünkü senin tırnakların minicik minicik. <laughs> Şimdi harika ve dur, şuradakileri de kesmem lazım. Küçücük kalmış. Eğer ucundaki tırnağı kesmezsem elimize batar ve bizi acıtabilir. Evet, bu doğru. <laughs> <laughs> Çok güzel Pepi. Bugün gerçekten banyoda oyuncaklarla çok güzel oynadık. Çamaşırlarımızı da makineye atıp yıkadık. Onlar tertemiz oldu. Tıpkı senin gibi. <laughs> Çok güzel. Tertemiz ve pırıl pırılsın. Şimdi gel bakalım. Kıyafetlerle ilgili bir düzenleme yapacağız. Ama sen ıslak mısın yoksa? Ha? <laughs> Tamam bir dakika. Dur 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 dur. Ay ay ay. Aa, saça bakın. <laughs> Hey tamam tamam. Sakin ol. Sadece bu kadardı. Bitti bile. Şimdi sana güzel bir pijama giydirelim mi? Hangisi güzel ve rahat olsun? Hı hı. Bu bence çok rahat. Ve tarayalım. Güzelce saçımızı tarıyoruz. Aa, o kadar güzel bir kızsın ki. Çok tatlısın Pepi. Güzel kokular sürüyoruz. Bu senin uykuya dalmana yardımcı olur. Mis gibi kokular. <laughs> Harika. Şimdi gel bakalım benimle. Hı? Başka bir kıyafet mi? Aa, ne değişik oldun sen şimdi. <laughs> Çok komiksin Pepi. Gerçekten. <laughs> Bakalım. Kıyafetlerimizi ütülemeye ihtiyaç duyduğumuzu nasıl anlarız? Çünkü böyle buruşuk olurlar. Aa, ütü onları dümdüz ve çok güzel yapar. Bakın, ütüleyince kıyafetlerimiz ne kadar düz oluyor. Çok güzel, öyle değil mi? Bu şekilde giyinmek çok güzeldir. Bakın, pantolonları da ütülüyoruz ve harika oluyor. <laughs> Daha da bakımlı olacağız. Güzel kıyafetler, temiz kıyafetler, ütülü kıyafetler giyeceğiz. Ve pantolonları en üst çekmeceye koyacağız. Tişörtleri ortadaki çekmeceye ve elbiseyi de en alt çekmeceye koymalıyız. Çünkü her kıyafetin farklı çekmecesi var. Evet, evet. Arabalı bir tişört. Sanırım bu kardeşine ait Pepi. Onun çok sevdiği bir tişört olabilir. Bakın ne kadar da tatlı. <laughs> Ve yeşil bir tişört. Bu ikiniz için de uygun. Çünkü yeşil rengi kızlar da erkekler de sevebilir ve giyebilir. Ben mesela çok severim. Evet, harika. Bir sepet çamaşırı ütüledik ve dolaba yerleştirdik. Şimdi hiç sıra gelmeyen banyomuza sıra geldi. <laughs> Evet, sonunda banyo yapacağız. Güzelce saçlarımızı şampuanlayalım bakalım. Hı? Nasıl? Güzel oluyor mu? Yumuşak ve güzel kokuyor. Oo Pepi. <laughs> Hadi gözünü kapat ve ben diyene kadar açma. Çünkü gözde aklayan şampuan olsa bile bazen gözümüz yanabilir. Sıkı sıkı kapatıyoruz. Bazen açıyoruz, bazen kapatıyoruz. Bazen açıyoruz, bazen kapatıyoruz. <laughs> Ve şimdi açtık. Oo, çok meraklısın. Hey. <laughs> Tamam. Şimdi küvetimizi biraz daha doldurduk ve güzelce durulanalım. Aa! <laughs> Simsiyah ayaklar. Pepi, sen böyle nereye bastın acaba? Hı? Aa, turuncu oldu. Bakın, yeşil oldu şimdi de. Ah, bu hangi renk? Mor. Ne kadar eğlenceli bir banyo suyu oldu. Evet evet, harika. Rengarenk ve farklı kokular. Ha Pepi, ben de banyo yapmak istiyorum. <laughs> Çok güzel. Şimdi güzelce durulanalım bakalım. Aa, üşütüp hasta olmayı istemezsin öyle değil mi he? Ben istemezdim. <laughs> Tamam, harikayız, harika. Şimdi gel bakalım. Ay ay ay, gıdıklandın mı sen? Gıdı gıdı. En çok ayaklarından mı gıdıklanıyorsun? <laughs> Ayaklarımdan gıdıklanırım ben de. Hiç dayanamam. <laughs> Evet. Ne güzel bir gündü. Harika vakit geçirdik Pepi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.